Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Serhat Bey, hoş geldiniz.
Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Tebrik ediyoruz.
Seneye inşallah şampiyonluk ziyaretiyle geliriz.
Evet, İnşallah. Tebrik ediyoruz.
Mustafa hocamıza atma şeyiyle.
Çok değerli Erzincanlı hemşerilerim, öncelikle dünya üçüncüsü olarak güreşte şu anda bir hemşerimiz olarak Serhat Sarıçiçek bizi ziyarette bulundu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Geldiklerinde bütün Erzincan'ın sevgiyle karşıladığı bu kardeşimizin inşallah önümüzdeki yılda dünya birincisi olması dileğiyle kendisini sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim başkanım.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.